E, ben otomatikman onu oraya koyup da al e, kim e, tenekeyi alıp gelirse ben onu Atatürk yaparım diye bir şey koymam diyorum. Bu kadar net yani.
Benim için çok değerlidir veya bütün kulüp için, bütün taraftar için çok değerlidir.
İşte onu göreceğiz abi. Yani onu göreceğiz.
E,
Nasıl olduğunu göreceğiz.
ya inşallah, inşallah yapar.
Ha, inşallah.
Yavuz Bey, İnşallah
İnşallah bu.
Ya şu, ben, ben şöyle bir öneriyle gelsem de bu tartışmayı bitirsem.
yapar.
Siz bu tartışmayı bir buzdolabına koyun.
Tabii o.
Eğer Fenerbahçe şampiyon olursa ondan sonra tartışalım bunu tekrar.
Tabii canım. E,
Ha, ne dersiniz?
doğru. Bence de.
Ondan sonra, ondan sonra tartışmayız zaten. Hepimiz birbirimize sarılırız ya.
Ah, zaten ben de o yüzden söyledim. O yüzden böyle şu, şu tartışmayı bir buzdolabına koyalım.
<chuckles>
Tekrar hakeme küfretmeye geri dönelim diyorum ben.
Evet. Evet. Neyse ben çok konuştum. Kusura bakmayın Zülfiyar'a dokunduysam.
Estağfurullah. Ya Zülfiyar'ı dokunduğunuzda ben ifade ediyorum. Siz de hani bu kelimeyi ikinci defa söylediniz.